Şimdi sizleri masal gibi bir manzarayla buluşturacağız. Bembeyaz bulutların üzerine çıktılar. Ancak rüyalarında görebilecekleri kadar eşsiz bir güzelliğin keyfini sürdüler. Doğa harikası bulut denizinden batan güneşi izlediler.
Göz alabildiğine bembeyaz, pamuklara sarılmış gibi uçsuz bucaksız bir gökyüzü.
Muhteşem bir yer.
Alplerde bunu görebilirsiniz.
Bu güzelliği görmek için Alplere gitmeye gerek yok. Rize'de Doğu Karadeniz sahili boyunca uzanan Kaçkar Dağları'na çıkan büyüleniyor.
Biz güneşin batışını buradan çekmek için geldik.
Bulut denizi güneş tepedeyken başka, ufukta kaybolurken başka güzel. Dünya Doğayı Koruma Vakfı'nın koruma altına alınması gereken iki yüz ekolojik bölge arasında gösterdiği Kaçkar Dağları ziyaretçilerin de gözdesi.